İyi sabahlar değerli seyirciler. Ben Orhan Ayhan ve yorumcu arkadaşım Koray Şarkaya ile birlikte e, nefis maçların öncesindeyiz. Şu anda Los Angeles görüntüleriyle Amerika'dan başlayacağımız canlı yayının ilk adımlarını atıyoruz ve bu gördüğünüz yerde muhteşem bir spor kompleksinin kolezyum diyebileceğimiz yeri. Burada tenis maçları yapılıyor, e, bokslar yapılıyor, basketbol oynanıyor ve yüz elli milyon liralık bir spor yatırımı. Gerçekten son derece önemli. E, Stop Up Center diyorlar buraya. Eski ismini e, Koray Şarkaya biliyor.
Home Depot Center'dı Orhan abi.
Evet, bize de bu ispiyonları yapan Ali Baransel. <laughs> Teşekkürler sevgili Ali'ye. Değerli seyirciler, otuz Nisan'da başladık A Spor'da yayına. İlk yayınımız otuz Nisan gecesi A Spor'dan Kickbox'tu. Bakınız sesim de çatlak e, çıkıyor artık. A Spor'dan anlattığımız kickbox maçlarından sonra bir Mayıs'a döndük. bir Mayıs sabahı sıfır üçte siz de şimdi yepyeni bir yayında tüy siklet on roundluk bir müsabakada karşı karşıyayız. Ve hemen solda Jorge Lara ve Fernando Montiel. Solda Jorge, sağda ise Montiel. Evet, bu konuda ne diyeceksin Koray?
Ee, gecenin ikinci karşılaşması da şu an ekrana geliyor. Edwin Rodriguez ve Thomas Williams Junior Bu da hafif ağır siklette gerçekleşecek on roundluk bir maç. İlk karşılaşmamız biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Fernando Montiel, Jorge Lara karşılaşması, tüy siklete gelişecek bir maç bu. Ve şimdi birazdan gecenin ana maçı tanıtılacak ekranda. O da Andre Berto, Victor Ortiz.
Junior It's a light heavyweight affair for ten rounds. And in the main event, the rematch Andre Berto has been waiting for.
on iki roundluk bir karşılaşma. Bizleri çok heyecanlı bir gece bekliyor Orhan abi.
Victor Ortiz, Andre Berto, twelve rounds in the welterweight division.
Evet, çok çok teşekkürler. Değerli seyirciler, gördüğünüz gibi solda Victor ve sağda ise Victor Ortiz ve sağda ise Andre Berto.
Both men a score to settle. Bad blood is raging in this fight tonight.
Yani yayınla ilgili üç önemli müsabaka var.
Neither one a fan of the other. Victor Ortiz was able to walk away with the victor in two thousand eleven in their first meetup.
İlk iki maç onar round ve bu son müsabaka ise on iki round olarak e, oynanacak ve bütün bu heyecanı, bütün bu zevki Amerika'dan, Los Angeles'tan canlı yayınla sizlere yansıtmaya çalışacağız.
But Andre Ward has improved. He's changed. He's moved trainers, working under the tutelage of excellent boxing coach Virgil Hill, who's known for bringing up Andre Ward to the championship level that he's at today.
Evet, biraz önce de belirttiğim gibi A Spor'da otuz Nisan'da dövüş sporları başladı, ring mücadeleleri başladı.
Got a nice aerial view.
bir Mayıs sabahı yine devam ediyor.
As we take a look back at the last five fights for Victor Ortiz, we see the Gil Berto Sanchez
Son beş karşılaşması Victor Ortiz'in
Evet, Victor Ortiz son beş karşılaşmasını izliyoruz.
Leon win was a T K O. Manuel Perez T K O.
Özellikle Floyd Mayweather Junior'a kaybettiği W B C unvanı sonrası üst üste iki mağlubiyet almıştı Meksika asıllı Amerikalı boksör ama son iki karşılaşmasından galibiyetle ayrıldı.
And then we see the, the rough spot that Ortiz hit when he has three losses in a row, all by knockout. Luis Collazo, Josesito Lopez, and of course the money man, the greatest of all time, Floyd Mayweather Junior Some people said the loss was controversial.
Eski bir şampiyon bu gece Andre Berto ile aynı zamanda bir rövanş gerçekleştiriyor ve amacı yeniden dünya şampiyonluğu maçına çıkabilmek olacak Victor Ortiz'in.
Evet, otuz bir maçın beşini kazanıp ikisini kaybetmiş, yirmi dört maçını knockout'la bitirmiş.
Victor Ortiz accidentally headbutted Mayweather, and when he went to apologize for it, Mayweather unloaded a hook cross combination that put Victor Ortiz out for the count.
Gerçekten çok güzel bir karne. Evet, e, şimdi e, sadece bununla kalmayacağız tabii. Victor Ortiz'den sonra Andre Berto da, Haitili Andre Berto da görüntüye gelecek.
Some people say it was unsportsmanlike, but as the champ Mayweather reminded us, the number one rule when you're in the ring, protect yourself at all times.
Meksikalı olduğunu söyleyelim hemen Victor Ortiz'in değerli seyirciler. Meksika'dan da son derece iyi boksörler çıkıyor.
And Andre Berto, last fight, of course, he fell victim to the great one himself, losing a unanimous twelve round decision to Floyd Made Money Mayweather.
E, benim e, tarihimde de e, son derece önemli e, maçlar vardır. Şimdi ona girmeyelim. E, çabuk geçtiler görüntüden ve yapılacak ring burada.
The fight before that, he did a phenomenal job dismantling
Evet, tekrar geldi. Andre Berto şimdi.
Evet, aynı şekilde Andre Berto, o da son beş karşılaşmasını izlediğimizde onun da iki galibiyet üç mağlubiyetlik bir serisi var.
Josesito Lopez. And before that, he's got the unanimous decision win over Chambers, the loss to Jesus Soto Kraus, and the loss, unanimous decision to Robert Guerrero.
Aslında bu boks severleri yanıltmasın. Andre Berto ve Victor Ortiz iki eski şampiyon, ancak iki bin on bir ile iki bin on dört arasında e, inişte yaşadıkları bir dönem vardı.
Couple, mo- couple opponents in common between Berto and Ortiz.
Özellikle e, Victor Ortiz'e kaybettikten sonra Andre Berto, daha sonra Robert Guerrero ve Jesus Soto Karas'a da kaybetti.
Berto having the victory over Josesito Lopez, winning by T K O.
Daha sonra o da bir geri dönüş gerçekleştirdi.
Ortiz lost to Lopez via T K O, and both men, like so many other, like forty-nine others, all fell victim to Floyd Mayweather Junior
Eylül ayında iki bin on dört yılında Steve Upsher Chambers'ı, daha sonra bir yıl sonra da Josesito Lopez'i mağlup etti. Bu maç öncesi son karşılaşmasını ise Floyd Mayweather Junior'ın tabiri caizse jübile maçına denk gelen karşılaşmada Amerikalı şampiyona rakip olmuştu geçtiğimiz yılın Eylül ayında.
Andre Berto taking on Victor Ortiz.
Onun da amacı tıpkı Victor Ortiz gibi yeniden dünya şampiyonu olabilmek ve önce ünvan maçına çıkabilmek.
The rematch was originally scheduled to take place in two thousand twelve.
Dolayısıyla bu karşılaşma iki boksör için bir yol ayrımı niteliğinde.
Unfortunately, Berto tested positive for a banned substance.
Evet, çok çok teşekkürler Koraycığım. İyi e, özetliyorsun.
The fight was put on hold.
E, şimdi sevgili seyirciler, bu e, daha sonraki müsabaka en son on iki roundluk maç.
Ortiz started an acting career,
Fakat bundan önce daha da e, belirttiğimiz gibi iki tane on roundluk maçlar var.
and now he's returned back to boxing, two wins
Evet,
Ve
back to back
şunlardan ilki de Jorge Lara,
evet,
together, and he's ready to show that the first victory over Berto wasn't a mistake.
Fernando Montiel karşılaşması. Tüy siklette on roundluk bir maç bu. Fernando Montiel çok önemli bir boksör. Bugüne kadar üç farklı siklette sırasıyla sinek siklet, süper sinek siklet ve horoz siklette dünya şampiyonlukları vardı.
But next up, Jorge Lara from Mexico, twenty-seven victories.
Ve rakibi Jorge Lara'nın son beş karşılaşması ekranlara geliyor.
And we look back at his last five fights.
Namağlup bir boksör Jorge Lara. O da Meksikalı. İki Meksikalı'nın ringdeki kapışmasını izleyeceğiz birazdan.
Last fight was a draw. It was his second fight in the United States.
Onun da son beş maçına baktığımızda dört galibiyet ve bir beraberlik var.
It was on P B C. It was a draw to Jesus Rojas.
Beraberlik ise e, puanlamaya giden şekilde değil, karşılaşmaya devam edemediğinden kaynaklanan bir ringde gerçekleşen bir kaza sonrası maça devam edememesinden kaynaklanan bir sonuç var.
Before that was his American debut, also on the premier night of Premier Boxing Championships, the original inaugural show.
Şu ana kadar namağlup Jorge Lara.
He had a devastating first round knockout over Orozco.
Bu beş maçlık serideki Oscar Ibarra karşılaşması şu ana dek kazandığı en parlak sonuç.
And then you see the knockout over Soto, the majority decision over Hernandez, and the T K O performance over Oscar Ibarra back in October of two thousand thirteen.
Çünkü rakibi eski bir W B C gümüş kemer sahibiydi Jorge Lara'nın. Ve o da bu gece eski bir şampiyon karşısında elde edeceği galibiyetle onun da amacı bir sonraki maçını dünya şampiyonluğu maçı yapabilmek.
Evet, şimdi sıra Fernando Montiel'de.
Here we look at Fernando Montiel's last five performances.
elli dört maç yapmış, beşini kaybetmiş, ikisini berabere bitirmiş, elli dört maçta otuz dokuz knockout'lu galibiyet.
The last one, he stepped up to the featherweight division, challenged for the world title against Lee Selby. He came up short, losing a unanimous decision.
Enteresan sonuçlar bunlar sevgili seyirciler.
Son karşılaşmasını tüy sikleti dünya şampiyonluğu maçında gerçekleştirmişti.
Before that, we see he's got four unanimous decisions in a row, taking out Donalinquez, Puente, Antonio Rios, and Cruz, all by decision.
Galli şampiyon Lee Selby'ye karşı yaptı bu maçı. on iki round sonunda puanla kaybetti ama iyi bir performans sergilemişti aslında ama şampiyon karşısında galibiyete ulaşacak e, sonuca ancak e, ulaşamadı daha doğrusu.
Excuse me, he had the K O over Rios. fifty-four victories, five defeats, two draws, thirty-nine K Os for Fernando Montiel, a three-division world champion, looking to show the young up-and-coming Lara that he's still got the goods to perform at the highest level of the sport.
Fernando Montiel Meksika boks tarihinin önemli isimlerinden bir tanesi çünkü üç farklı siklette dünya şampiyonu olmuş bir boksör. Meksika tarihinde dört farklı siklette şampiyon olan sadece iki boksör var. Eğer Fernando Montiel otuz yedi yaşında ve kariyerinin bu sonlarına yaklaşmışken yeniden bir dünya şampiyonluğu yaşayabilirse yeni farklı siklette, o iki boksörün yanında üçüncü bir boksör olarak Meksika tarihine geçecek bir isim.
Evet, bu Jorge Lara kaç yaşındaydı?
Coming up, the first fight of the night in our triple header on Premier Boxing
Jorge Lara daha genç bir isim. Hemen söylüyorum onun yaşında, yirmi beş yaşında.
yirmi beş yaşında, evet.
Champions.
Yani neredeyse e, on yaştan daha fazla, on iki yaş fark var aralarında.
It's a ten-round affair in the featherweight division. The up-andcoming prospect Jorge Lara taking on the former champion in the twilight of his career, trying to make a statement, show that he still has the goods, Fernando Montiel.
Ee, bakalım nasıl bir müsabaka seyredeceğiz? Sizlere neler yayınlayacağız? Tüy siklet, on roundluk tüy siklet sevgili seyirciler. Yavaş yavaş da e, seyirciler yerlerini almaya başladılar.
Lara Montiel is coming up next.
Bu arada kameralar görüntüde ve çok az bir süre sonra on roundluk bu müsabakayı e, sizlere yayınlamaya başlayacağız.
Hemen boks severlere şunu hatırlatmak istiyorum ben de Orhan abi. Bu izleyeceğimiz organizasyon bir Premier Boxing Champions organizasyonu. Özellikle geçtiğimiz yıldan itibaren yeni bir organizasyon bu Amerika'da ve çok önemli boksörleri içinde barındıran bir e, kuruluş aynı zamanda. Yani Floyd Mayweather, Floyd Mayweather Junior'ın menajeri olarak bilinen Al Haymon'ın kurduğu bir şirket Premier Boxing Champions ve e, birçok önemli boksör bu organizasyonlarda ringe çıkıyor ve bu gece de yine çok önemli karşılaşmaları bu organizasyon başlığı altında izleyeceğiz.
Evet. Daha başka verecek bilgilerim var mı?
Vallahi karşılaşmalar başladıkça devam edecek ettikçe de biz de bu bilgileri sunmaya devam edeceğiz ekranları başında bizleri izleyen boks severlere.
Evet, e, sevgili seyirciler, e, genç arkadaşım yirmi sekiz yaşında Koray.
yirmi dokuz oldum Orhan abi.
yirmi dokuza girdin mi?
Hatta otuza yaklaşıyor.
Oo, belki hatta otuz ikisindir. Ben bir gecede mi oldu?
Yok değil abi. O, o, o değil.
Yani Nisan'dan Mayıs'a girdik diye şimdi hemen iki yaş birden mi attın?
<laughs> Yok değil. <laughs>
Heyecan içinde olduğu için böyle hızlı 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 konuşuyor. Bütün e, eldeki malzemeleri vermeye çalışıyor ama boks deyince bizde e, şükürler olsun malzeme bol, boldur. Malzeme boldur. Yalnız sizlere de tabii ki en güzel şekilde hitap etmek e, niyetindeyiz, arzusundayız. Her zaman olduğu gibi bu müsabakalar e, gerçekten önemli ve güzel maçlar.
Bunların bir de gelecekleri var Koray. Onları da bize anlatıver. Bu mesela Jorge Lara ile Fernando Montiel.
Ya mesela hemen
Fernando Montiel tamam ama Jorge Lara'nın istikbali var. Daha yirmi beş yaşında.
şöyle, yani şöyle söyleyebiliriz Orhan abi. Gecenin açılış karşılaşmasında bu bir on roundluk tüy siklet maçı ama herhangi bir ünvan ortaya konmamasına karşılık bu karşılaşmayı galibiyetle kapatacak olan boksörün büyük olasılıkla bir sonraki maçında tüy siklet şampiyonlarından bir tanesine rakip olması bekleniyor. Çünkü gerçekten potansiyeli yüksek bir karşılaşma bu. Çünkü böyle bir gecede böyle bir televizyon açılış maçının yapılması demek bunun bir sonraki karşılaşmaya bir mesajı olduğu anlamına gelir.
Evet. Jorge Lara öyle. Fernando Montiel öyle. Ee, şimdi bunların Fernando Montiel'in üç farklı siklette dünya şampiyonluğu var sevgili seyirciler. Ee, yine Meksikalı olan vatandaşı Jorge Lara da bakalım ne yapacak bu tecrübeli boksör karşısında, yani Fernando Montiel karşısında. Yani Meksikalı boks deyince, Meksikalı boksör deyince inanın hemen aklıma ilk gelen Oscar de la Hoya oluyor.
Yani elbette o, gerçi o daha sonra Amerikan vatandaşlığını kabul etmiş bir isim ama kökenleri elbette Meksikalı.
Ama yani gayet tabii Amerika'da milyonlarca İtalyan var. Hepsi Amerikalıyız diyor ama çoğu da Sicilyalı yani. Bu bakımdan e, Oscar de la Hoya mesela bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarında Amerika formasıyla olimpiyat şampiyonu oldu.
Ve
Ama hiçbir zaman Meksikalı olduğunu unutmadı.
ki kariyerinin bazı dönemlerinde ben de hatırlıyorum, ringe çıkarken Meksika bayrağı ve Amerika bayrağı bir arada çıkıyordu.
Meksika bayrağıyla hep hep beni seyrettin o maçlarda. Hep benden dinledin onları.
Elbette. Ki şeyi hatırlarım Orhan abi, Julio Cesar Chavez karşılaşmalarında Julio Cesar Chavez ben gerçek bir Meksikalıyım, Oscar gibi iki ülkenin bayrağını bir arada bulundurmuyorum derdi.
<laughs> Yani o tabii ona çamur atıyor ama
Çünkü o da Meksika'nın efsanelerinden bir tanesi Julio Cesar Chavez'de.
tabii Chavez en fazla e, ünvan maçı, otuz yedi ünvan maçı yapan boksördür biliyor musun? Ondan fazla ünvan maçı yapan yok dünya üzerinde.
Ki ilk seksen yedi maçının tamamını kazanmış bir isim.
Muhammed Ali yirmi beş, e, George Foreman yirmi beş, fakat e, diğeri otuz yedi, otuz yedi müsabaka. otuz yedi e, yani büyük bir rekor bu. otuz yedi ünvan maçı. Evet, yavaş yavaş görüntüye boksörlerimiz geliyor. Şu andaki e, Jorge Lara,
Şu an o ekranın sol köşesinde Fernando Montiel'i izliyoruz sırtı dönük.
evet, evet, sağda da Jorge, Jorge Lara, evet, Pilon yazıyor.
Diğer tarafta da Jorge Lara var.
Bu böyle ufacık bir çocuk, şuraya bak yani koskocaman nedir böyle e, şortun çok enteresan. Vücudunun yarısı kadar bir şort giymiş.
Yani geniş bir şort seçmiş daha rahat hareket edebilmek için.
Çok geniş, enteresan. <laughs> Belini de bayağı yukarısına çıkarmış ki e, oraya sevgili seyirciler, şimdi profesyonel boksta devam böyle belin üstüne çıkartılır bu şort. E, ama e, o o nedendir, onun sebebi nedendir?
Burada şu anda
E, vurduğunuz zaman hakem e, uyarıda bulunur, aşağıya vuruyorsun diye.
Evet Koray.
Şu anda istatistikler ekranda. yirmi beş yaşında Jorge Lara, otuz yedi yaşında Fernando Montiel, bir altmış üç boyunda Fernando Montiel, bir altmış sekiz Jorge Lara. Bu karşılaşmanın öncesi elli altı nokta dokuz kilo geldi Montiel, elli altı nokta dört kilo ise Jorge Lara.
Evet. Tüy bisiklette on roundluk bir mücadele biraz sonra başlayacak ve son derece seri boksörler bunlar kiloları nedeniyle. Bir de tabii e, çalışmaları, profesyonellikleri, müthiş antrenmanları, bütün, bütün günleri çalışmakla geçer.
Fernando Montiel için şöyle bir parantez açayım ben de Orhan abi. Ocak ayından beri kampta, çünkü Mart ayında bir maç yapması bekleniyordu. Mart ayındaki yapması beklenen maçın gecesi iptal edilince onu Nisan ayındaki karşılaşmaya kaydırdılar. Şu an ekranda izlediğimiz Fernando Montiel'i. Dolayısıyla uzun bir antrenman kampından bu maça gelmekte. E, tecrübeli şampiyon diyelim, otuz yedi yaşındaki isim.
Ben sana bir Güney Amerika anımı anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında eşimle birlikte Güney Amerika'yı geziyoruz. Arjantin'de bir spor salonuna girdik. Profesyonel salonmuş. Üç salon yan yana yüz ellişer profesyonel boksör dövüşüyorlar, antrenman yapıyorlar. Böyle yaşlı baba hocalar var. O esnada Türkiye'de bir tek profesyonel boksör vardı. Garbis Sakaryan. Sevgili arkadaşım. Allah uzun ömürler versin Garbis Sakaryan'a. Ben şaşırdım kaldım. bin dokuz yüz yetmiş bir. Arjantin'de bir salonda, yan yana üç salonda beş yüze yakın profesyonel boksör çalışıyor. Şaşırdım kaldım. Evet, şu anda baba Fernando Montiel diyelim değil mi? <laughs> otuz yedi yaşında.
Ki babası da zaten boksla ilgilenen bir isim. Baba Montiel de aynen öyle yani.
<laughs>
İronide yanlışlık yok.
Tabii baba Montiel karşısında evlat Jorge Lara. Hakem ismi şimdi görüntüye gelir.
He is a sixty-one fight veteran that has a record of fifty-four wins, five losses, two draws, including thirty-nine wins coming by way of knockout.
Anonsör iki boksörle ilgili bilgileri veriyor. Biz size biraz önce bu bilgileri verdik.
He is the former champion. Aquí está Fernando Cochito
Fernando Montiel ve Jorge Lara şimdi sıra. Evet, Jorge Lara'nın anonsu da tamamlandı. Guadalajara'dan geliyor.
İki Meksikalı boksörün son derece önemli bir müsabakası bu. Tabii tekrar ediyorum. Birisi otuz yedi yaşında, birisi yirmi beş yaşında. Bakalım yirmi beşlik ne yapacak? Onun için biraz daha e, istikbal e, önemli. otuz yedi yaşındaki ise tabii ki yani otuz yedi yaşta nedir ki? O da ustalığını sürdürmek ve ünvanını devam ettirmek istiyor. Evet, maç başlıyor. on roundluk bir müsabaka bu sevgili seyirciler. Hemen Jorge Lara'yı görüyorum. Beyaz şortlu, ters kartlı, sağlarıyla rakibini hırpalamak istiyor. Bakalım Fernando Montiel ona müsaade edecek mi? Çok hızlı girdi Jorge Lara. Bakın, ooo, ters kartlı, sert vurmaya başladı. Çoğu rakipten geldi bir yumruk ve kontrayla yerde Fernando Montiel. Fernando Montiel hala kendinde değil. Bundan yararlanabilirse Jorge Lara maçı nakavtla bitirir. Hakem sayıyor, ellerini kaldır diyor. Bakın birdenbire kora kora girdiler. Başlar başlamaz makine gibi. Şimdi Jorge Lara bakalım ne yapacak. Sağ sol darbeler. Aşağıdan aparkatlar enseye vuruyor. Bu işi çok çabuk bitirecek Jorge Lara. İlgi çekici bir durum. Yılların tecrübeli boksörü, elli dört maçın otuz dokuzunu nakavtla kazanan ve son derece önemli bir adam olan Fernando Montiel nakavt olmak üzere. Bakalım, bakalım zaman yetecek mi? Tekrar yerde, tekrar yerde. Hakem ne zaman durduracak maçı bilmiyorum. Evet, üst üste üç kez saydığı takdirde maçın durdurulması lazım ama kuralları göstermediler. Amerika'da genellikle böyledir. Şimdi hakem Jorge Lara ile konuşuyor. Belki de burada dört round sayıldı. Üst üste üç kere sayıldı.
üç knockdown kuralı yok bu karşılaşmada.
Üç knockdown kuralı olsa belki gösterirler. Evet, şimdi tekrar devam edelim değerli seyirciler. Ee, bayağı da bir zaman var Jorge Lara için. Yine bir sol, sağ, sağ, sol, tekrar aşağıdan bir aparkat vurursa indirir. Knockout vurur, tamam. Sağ vurdu. Boylu boyunca yerde Fernando Montiel. Olağanüstü bir olay. Müthiş bir knockoutlu zafer. Harika bir sağ yumruk. Jorge Lara knockout'la maçı kazanıyor. Jorge Lara istikbali var. yirmi beş yaşında. yirmi yedi maçın on dokuzunu knockout'ta kazandı. Hiç mağlubiyeti yok. İki beraberliği var. Ve işte şu anda görüntüde yepyeni bir şampiyon namzeti. Tüy siklet, on roundluk tüy, tüy siklette iki Meksikalı ünlü boksör karşı karşıya geldiler. Biraz sonra ağır çekimlerde de göreceksiniz. Makine gibi girdi ikisi de. Fakat Jorge Lara Değişik, bakın bakın bakın. Müthiş bir sol direkt, ardından sağ geliyor. Tam tam kulağının üstüne. İşte tekrar tekrar seyrediyoruz. Boylu boyunca yerde Fernando Montiel. Evet, zaferini kutluyor Jorge Lara. Olağanüstü bir zafer. Çok güzel bir müsabaka. Hani böyle bazı maçlar vardır. Uzun uzun sürer, size hiçbir şey vermez. Bazı maçlar vardır. iki dakika sürer ama size iki yıllık e, uzun e, anılar, daha doğrusu iki yıllık değil, yaşadığınız e, ömür boyunca uzun anılar e, bırakır. Böyle müsabakalar vardır. Benim hayatım bunlarla dolu. Şimdi bu da benim unutamayacağım bir müsabaka Koray. Sen konuş bakalım biraz da şimdi.
Yani şunu söyleyebilirim Orhan abi, iki dakika sürdü karşılaşma tam olarak.
Neler gördün? Ya, ya.
Çünkü dördüncü knockdown olduğunda süreye baktığımda tam iki dakika geçmişti ve
Sana yemin ediyorum ben iki dakika dedim ya, hiçbir yere bakmadan ben kafadan attım. Ama kafadan attın derken yani biliyorum sanki böyle. Demek ki tam tutmuşum ben.
çünkü süreye çok dikkat ettim. Çok agresif bir giriş yapmıştı Jorge Lara ve gerçekten bu karşılaşmaya çok iyi hazırlanmış. Zaten maç öncesi her iki boksörü şöyle gözümle keserken şunu gördüm. Yani Fernando Montiel'de yaşının da verdiği bir tecrübe, bir dinginlik varken çok daha dinamik, çok daha enerjik, yerinde duramayan bir hali vardı Jorge Lara'nın ve bunu karşılaşmaya girer girmez enerjisini de rakibine hissettirmeyi başardı aynı zamanda ve ilk knockdown henüz ilk yirmi beş saniye içinde gerçekleşti. Ve daha roundun yarısına geldiğimizde ilk bir buçuk dakika içerisinde de üç knockdown birden bitmişti. Yani normal bir şampiyonluk karşılaşması olsa, üç knockdown kuralının işlediği bir karşılaşma olsa karşılaşma orada bitecekti ama burada Fernando Montiel'in yaptığı bir itiraz vardı. Özellikle ikinci ve üçüncü knockdownlarda enseye aldığı darbelerle yere indiğini şikayet etti ama neticede karşısında durdurulmayacak yıldırım gibi rakip vardı. Ve bu karşılaşma şunun anlamına geliyor aynı zamanda: bir şampiyon için yolun sonu ve yeni bir şampiyonun nabzeti için de yeni bir ufkun başlangıcı olacak bu karşılaşma.
Gayet tabii, gayet tabii. Şimdi yaş çok güzel, tam yirmi beş. yirmi yedi tane maç yapmış. Hiç yenilmemiş. on dokuzunu nakavtla kazanmış ki şu anda yirminci nakavtını elde ediyor.
Ki Jorge Lara'nın yetiştirilme tarzına baktığımızda da şöyle bir şey var. on yedi yaşına kadar sürekli hapse girmiş çıkmış, yani Meksika'da sürekli suçlara bulaşmış ve bu kirli işlerden uzaklaşabilmek için boksu seçmiş bir isim ve oradan şimdi kendisini buralara atmış. Yani üçüncü kez Amerika'da ringe çıkıyordu Jorge Lara. iki bin on beş yılına kadar tüm karşılaşmaları Meksika'da gerçekleştirmişti. Yani boks onun için aslında hayatının bir çıkış noktasıydı o dönemlerde, gençlik dönemlerinde ve şimdi daha büyük bir sporcu olma yolunda ilerliyor bu sektörde, bu alanda daha doğrusu.
Evet, yolu açık olsun diyelim. Söyleyecek başka bir şey yok. Şimdi e, güzel de para kazanmıştır. Ama öyle milyon dolarlar falan değil. Daha biraz yolun başında bunlar. Ne civarda bir e, para kazanmıştır Koray?
Şunu söyleyeyim hemen Orhan abi. İki karşı, iki boksör de bu karşılaşma öncesi otuz bin dolarlık kontratın altına imza attılar. Bu maçtan elde edecekleri gelirler ikisinde otuzar bin dolar.
Ha, tamam. Ama şimdi otuzar bin dolar da Jorge Lara'nın bundan sonraki müsabakada alacağı rakam en az dört yüz bin dolardır.
Yani özellikle bunu dünya şampiyonluğu maçı olarak gerçekleştirirse bu rakamlara çıkma şansı gerçekten var.
Yolu açık, yolu açık. Hayır, dünya şampiyonluğuna çıkarsa çok daha fazla alır da şimdi daha bunun e, bir iki müsabakası daha var. Daha ünvan maçına çık- çıkmadan önce bir veya iki maçı daha olabilir. Daha sonra ünvana çıkar. Ünvana çıktığı zaman zaten o zaman milyon dolarlar filan da e, telaffuz edilmeye başlanır. Yani e, bir başka e, yere girmek istiyorum şimdi bu cümlelerimde. E, böyle hapislere girmiş, e, hayatı e, sıkıntılarla geçmiş bir e, gencin kendisine güzel bir istikbal temin edeceği yolu seçmesi, boksun işte böyle bir şanslı tarafı var. Hele Amerika'da bakın, gerçekten kutlamak lazım. Zaten ağlamak üzere. Biraz önce son derece duygusal bir durumda. Ben yüzünden hissediyorum, bakın kendini tutuyor. Büyük bir sevinç içinde ve yüzündeki darbe izlerine bakın. Az az darbe yememiş. Sağ kaşı, sol kaşı hepsi patlamış. Ve bütün dikiş izleri orada görüntüye geliyor. Ama makine gibi dövüştü. Şöyle ağır çekimde Amerika'dan gelen görüntülerde bir kez daha, birkaç kez daha seyretsek gerçekten e, zevk duyacağız yani.
Hani bu biraz da Mike Tyson karşılaşmalarını bize hatırlattı. O da iki round içinde rakiplerini en az dört kez beş kez knockdown ettiği karşılaşmalar vardı ve derdik çok doyurucu bir maç oldu. Kısa sürdü ama işte onlardan bir benzerini biraz önce biz de izlemiş olduk.
Sen benim biraz önce taklidimi yapıyordun. Bu Mike Tyson'ın anlattıklarını baban, anla- baban anlatıyormuş galiba, değil mi benim söylediklerimi?
Evet.
Ne, ne diyordu?
Evet. O daha çok şeydi o dönemlerde futbol maçı şeylerinizi söylerdi, radyodaki anlatımınızı söylerdi ama boks maçlarını ben çok ciddiyetle takip ederdim özellikle. Mike Tyson için o söylediğiniz yıldırım gibi girdi, size söyledim, size söyledim, yıldırım gibi girdi. <laughs> Adam dayanmıyor buna şeklindeki anlatımınızı ben çok iyi hatırlıyorum o doksanlı yıllarda. Çünkü biz o jenerasyonuz, o döneme yetişebilmiştik. Kendi adıma böyle söyleyeyim.
E, ilk, ilk, ilk on beş maçını birinci, ikinci roundda bitirdi.
Ben o Lou Savarese maçındaki anlatımınızı çok iyi hatırlıyorum. Hampden Park'a kurulmuştu İskoçya'da o ringe. Evet, şimdi dikkatle izliyoruz dediğiniz Mike Tyson'ı. Dikkatle izliyoruz. Çünkü yumrukları görünmez. Girdiği zaman demir yumruk fırtına gibi girer ve daha bir dakika olmadan rakibini indirmişti.
<laughs>
Hatta arada hakem de gitmişti, İngiliz hakem de, çünkü ben onu çok iyi hatırlıyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın e, Koray. Ben sana boşuna e, boks kurdu diye isim takmadım. İyi yapmışım ve şimdi Thomas Williams Junior on dokuz bir, on üçünü knockout'la kazanmış.
Evet.
İkinci maçımız bu.
Kariyerinde tek mağlubiyeti var Thomas Williams Junior'ın. O da Gabriel Campinho, eski bir dünya şampiyonu. Ona karşı maç kaybetmişti Thomas Williams Junior on dokuz galibiyeti var, bir mağlubiyeti var ve on üçü knockout'lu. Aynı zamanda babası Thomas Williams Senior da eski bir boksördü. Ağır siklette dövüşen ve bugün hayatta olmayan Sinan Şamil Sam'a da rakip olmuş bir isimdi iki binli yıllarda Thomas Williams Senior ve böylece Sinan Şamil Sam'ı da buradan bir kez daha almış olalım biz de.
Ee, rahmetle analım da acaba o maçı da benim anlatmışlığım var mıdır, sen bilirsin.
O karşılaşma bir televizyon maçı mıydı sanmıyorum Orhan abi. Çünkü undercard'larda gerçekleşen maçtı. Bir şampiyonluk maçı değildi. Ee, ama Sinan Şamil Sam knockout'la kazandığı bir karşılaşmaydı.
Evet. Değerli seyirciler, Thomas Williams görüntüye geliyor ve rakibi Edwin Rodriguez. Dominik Cumhuriyeti'nden Edwin Rodriguez ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Thomas Williams Junior on roundluk karşılaşmada birbirlerine rakip oluyorlar. Şimdi ilgi çekici durum, her iki boksör de bu karşılaşma öncesi son kez geçtiğimiz yılın Kasım ayında ve aynı gecede ringe çıkarak gerçekleştiriyorlar. Thomas Williams, Umberto Savgine'yi ikinci roundda knockout ediyor. Edwin Rodriguez ise Michael Seals'i üçüncü roundda knockoutlu bir sonuçla mağlup ederek e, son maçlarını galibiyetle kapatıyorlar. Edwin Rodriguez şu anda görüntüde yirmi sekiz maçın birini kay-, e, kaybetmiş.
Edwin
on dokuz knockoutlu galibiyeti var. Bu da çok güzel bir karne Koray.
ki kariyerindeki tek mağlubiyeti Andre Ward'a karşı kaybetti ki Andre Ward gerçekten şu an süperstar konumunda boksörlerden bir tanesi. Süper orta siklette bir numaraydı. Şimdi hafif ağır siklete geçti. Yani o dönem Andre Ward'a kaybetmesi aslında onun için hiç de ayıp ya da hani böyle bir kayıp sayılmaz. Çünkü yenseydi olay olurdu. Kaybetmesi çok da önemli bir şey değil açıkçası Edwin Rodriguez'in o dönemde.
Evet, daha başka bir, e, bir iki bilgi verelim. Yine Edwin e, Rodriguez bir alt siklet olan süper orta siklette kariyerine başlamasının ardından bugüne e, kadar tek dünya şampiyonluğu maçını da bu siklette dövüşürken e, elde ediyor Andre Ward'a karşı. Ancak mağlup oluyor. iki bin on dörtte Andre Ward'a, e, Ward'la ünvan maçına çıkıyor ve mağlup oluyor. Thomas